Değerli arkadaşlar merhaba. Ben amatör bir ressamım. Burada sizlerle yapmış olduğum tecrübeleri paylaşacağım. Öncelikle resim yapmak için bir tuvale ihtiyacımız var. Ben internetten Amerikan bezi siparişi yaptım. Bu daha ucuz, daha ekonomik oluyor. Burada dikkat edilecek konu,
Bu Amerikan bezinin kalın olmasıdır. Daha doğrusu bezin gözeneklerinin sık dokulu olmasıdır.
Ayrıca çerçeve siparişi yaptım. Çerçevelerim internetten geldi. Ben onları ne yaptım? Montajını yaptım zımbalarla. Gördüğünüz gibi çerçeveler bu şekilde montajlandı.
Çerçevenin bu kısmının bir miktar yüksek yapılması tuvalin boyasının tahtaya yapışmasının önlenmesini sağlıyor.
Bu çerçeveye tuvalimizi, daha doğrusu Amerikan bezimizi geriyoruz.
İlk yapacağımız iş düzgün olsun diye çerçevemizin dört kenarındaki çıtalarımızın orta kısımlarına birer zımba vurmak.
Ben gerdirmek için ekonomik bir yöntem buldum. Çerçeve çubuklarına attığımız ilk 4 zımbadan sonra daha kuvvetli gerdirme yaparak diğer zımbalarımızı da atıyoruz.
Gayet güzel gerdirdik.
Resim çalışmamızın daha parlak ve etkili olması için önce akrilik bir dolgu zemin boyasıyla tuvalimizi boyamalıyız.
Dolgu boyamızı hazırlarken içine bir miktar ağaç tutkalı katıyoruz.
Fırçamızla akrilik astar dolgu boyamızı kullanıyoruz. Suyla incelttiğimiz akrilik boyamızı tuvalimize iyice yediriyoruz. Ben aslında ikinci katı sürüyorum. Yağlı boya tablo yaparken neden akrilik boya kullandığımızı sorarsanız, akrilik boya tuvalin gözeneklerini kapatmada daha uygun olduğu gibi çabuk da kuruyor.
Akrilik boyada hızlı bir kuruma oluyor. Ben daha iyi kuruması için 4 gün bekledim. İsterseniz kuruduktan sonra zımpara da yapabilirsiniz. Şimdi projeksiyonumuzu ayarlayalım. Bilgisayardan bir resim alıp büyüterek tuvale yerleştirelim. Siz büyütme işlemini rakam kullanarak da yapabilirsiniz. Ben boyutlarının aynı çıkması için projeksiyon kullanacağım. Zamanında İstanbul'u tanıtmam için yaptığım tanıtım filminde bir sembol kullanmam gerekiyordu. Bunun için en uygun Boğaz resmini aradım ama istediğim gibi bir resim bulamadım. İstanbul'u iki defa helikopterle yukarıdan çektiğim halde yine istediğim kaliteyi yakalayamadım. Sonra Otağtepe sırtlarından bir çekim yaptım. Ancak yine Boğaz'da istediğim yoğunlukta yeşil görüntü alamadım. Zaten İstanbul'da eski cami ve mezarlıkların kurtardığı yeşil alanlar dışında kalan her yer rant uğruna betonlaştırılmıştı. Kısacası ben Otağtepe'den çektiğim fotoğraftaki binaların çoğunu kaldırdım. Yeşili yok eden materyalist imarların hepsini resimden sildim. Ve Boğaz'ın eski, güzel haliyle ilk defa yağlı boya resmini yaptım.
Çizimde kurşun kalem kullanırken silinebilen, izi kalmayan ya da boyaya leke bırakmayan bir kalem tercih etmeliyiz. Ben bu resim çiziminde 2H sertlikte bir kurşun kalem kullandım. Şimdi boyamaya geçelim. Öncelikle arka plan zemine ait boyamızı hazırlayalım. Bu boyayı çok açık renk vurmalıyız. Biraz terebentin kullanarak boyamızı inceltelim. Gelin boyalarımızı hazırlayalım ve resmimize başlayalım. Resim yapmayı eğitim alarak uygulamanız çok daha doğru olur. Kaliteli bir resim yapmak ise kendi hayal gücünüz ve kabiliyetinizle ilgilidir. Bu yüzden detaylara fazla girmeyeceğim. Herkes kendi yeteneği kadar resim yapabilir. Benim resim eğitimi alma fırsatım hiç olmadı. Sadece kendi yeteneğimle çalışmalarımı sürdürüyorum.